Her sabah milyonlarca insan aynı dakikada yola çıkıyor. Trenler saniye şaşmadan hareket ediyor ve kimse birbirine çarpmıyor. Yılda 1500 kez deprem olmasına rağmen hayat hiç durmuyor. Modern ve geleneksel hayatın harmanlanmış olduğu ülke. Evet, burası Japonya. Dünyanın en kalabalık şehirlerinden birinde insanlar sessizlikle iletişim kuruyor. Robotlar kahve yaparken tapınaklarda dua eden yaşlılar hala geçmişe bağlı kalıyor. Saygının ve ahlakın kusursuz dengesini görmek ister misiniz? Çayınızı kahvenizi alın ve birlikte Japonya'nın hikayesine bakalım. Japonya, Asya'nın doğusunda, Pasifik Okyanusu'nun tam ortasında bir ada ülkesi. 6000'den fazla adadan oluşuyor ama insanların çoğu dört büyük adada yaşıyor. Honshu, Hokkaido, Kyushu ve Shikoku. Başkenti Tokyo. Sadece bir başkent değil, aynı zamanda dünyanın en kalabalık metropolü. 37 milyonun üzerinde insan var. Yani Türkiye'nin yarısından fazla nüfus tek bir şehirde yaşıyor. Ülkenin yüz ölçümü yaklaşık 377 bin kilometre kare. Yani Türkiye'nin yarısı kadar ama inanılmaz bir şekilde her santimetresi planlı, düzenli ve verimli kullanılmış durumda. Japonya, kuzeyde Rusya, batıda Güney Kore ve Çin'le deniz üzerinden komşu. Para birimi Japon yeni. Yönetim biçimi ise ilginçtir. Japonya aslında bir anayasal monarşi. Evet, hala imparatorları var. Şu anda tahtta İmparator Naruhito bulunuyor. Japonya'yı tanımlayan en güzel şeylerden biri doğayla şehir yaşamının mükemmel uyumu. Tokyo, modern teknolojinin kalbi. Gökdelenler, neon ışıkları, dünyanın en hızlı trenleri. Ama aynı zamanda küçücük bir sokağa dönüyorsunuz ve karşınıza 100 yıllık bir tapınak çıkıyor. Geleneklerinden asla kopmuyorlar. Kyoto, Japonya'nın kalbi gibi. Tapınakları, geleneksel evleri, kimono giyen kadınları ve sakin sokaklarıyla geçmişi bugüne taşıyor. Osaka ise yemekleriyle meşhur. Eğer Japonya'ya giderseniz takoyaki yemeden dönmeyin. Ahtapot topları diyorlar ama inanın bana adı kadar korkunç değil. Kuzeydeki Hokkaido ise tamamen farklı bir dünya. Karla kaplı dağlar, sıcak kaplıcalar, doğa harikaları. Kış olimpiyatları bile burada yapılmış. Tüm şehirleri birbirinden farklı güzellikte ve farklı deneyimler sunuyor.
Kültür ve yaşam tarzı olarak da Japonya dünyanın geri kalanından gerçekten çok farklı. Disiplin, saygı, düzen ve nezaket. Japonya'da bunlar hayatın bir parçası. İnsanlar sabah işe giderken trenlerde bile sıra bekliyor. Kimse itişmiyor ve kimse bağırmıyor. Düşünsene, Japonya'da toplu taşıma o kadar sessiz ki kimse telefonla dahi konuşmuyor. Japonya'da gürültü kirliliği bir kabalık sayılıyor. Geleneksel kıyafetleri olan kimono hala özel günlerde giyiliyor. Yeni yılda, düğünlerde ya da festival zamanlarında insanlar bu kültürel mirası yaşatıyor. Ve tabii ki yemek kültürü. Sushi, ramen, tempura. Ama Japon mutfağı sadece yemek değil, bir sanat biçimi. Her şeyin görünüşü, rengi ve dengesi önemli. Japonya'da yemek yerken sessiz kalmak saygı göstergesidir. Fakat ilginçtir ki çorba içerken sesi çıkarmaksa terbiyesizlik değil, aksine yemeği beğendim demektir. Ekonomik yönden de çok güçlü olan Japonya, dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi. Gayrimilli hasılası 4 trilyon dolardan daha fazla. Teknoloji, otomotiv ve elektronik sektöründe dev bir güç. Toyota, Sony, Nintendo, Canon hepsi Japon markaları. Ama Japonya sadece teknolojiyle değil, üretkenliğiyle de biliniyor. Ortalama bir Japon çalışan haftada 40 saatten fazla çalışıyor. Hatta bazıları o kadar çalışıyor ki karoshi diye bir kelimeleri var. Anlamı aşırı çalışmaktan ölmek. Bu yüzden Japon hükümeti son yıllarda insanları daha fazla tatil yapmaya teşvik ediyor. Tokyo'da ise yaşam çok pahalı. Küçük bir dairenin kirası 1000 doların üzerinde olabilir. Ama buna rağmen şehir inanılmaz güvenli. Japonya dünyadaki en düşük suç oranlarından birine sahip. İnsanlar sokakta çantalarını bırakıp alışverişe gidebiliyor. Kaybolan bir cüzdan neredeyse her zaman sahibine geri dönüyor. Peki Japonya'ya gitmek istiyorsan ne bilmelisin? Türk vatandaşları için Japonya'ya vizesiz giriş yok. Ancak son dönemde turistik vizeler kolaylaştı. Eğer gitmeyi düşünürsen en uygun dönem Mart ve Nisan ayları olabilir. Çünkü sakura çiçekleri bu aylarda açıyor. O dönem ülke pembe bir tabloya dönüşüyor. Ortalama uçak bileti İstanbul'dan Tokyo'ya 700 ila 1000 dolar civarında. Japonya'da ulaşım çok kolay ama biraz pahalı.
Japan Rail Pass diye bir kart var. Onunla trenleri sınırsız kullanabiliyorsun. Tabii ki onun için de bir ücret ödemelisiniz. Kültürel olarak da bazı şeylere dikkat etmek önemli. İnsanlara doğrudan dokunma. El sıkışmak yerine hafifçe eğil. Bahşiş vermek kabalık sayılır. Sokakta yürürken bir şey yemek hoş karşılanmaz. Yani kısacası kurallara saygı duyarsan Japonya seni fazlasıyla karşılar. Son olarak Japonya'daki ilginç bilgileri sizler için derlemek istedim. Mesela biliyor muydunuz? Japonya'da yılda 1500 deprem oluyor. Ama çoğu o kadar küçük ki hissedilmiyor bile. Otomat makineleri neredeyse her köşede var. İçecek, çorba, oyuncak, çiçek, hatta canlı yengeç bile satıyorlar. Ülkede kayıp eşya ofisleri o kadar organize ki yılda milyonlarca eşya sahibine dönüyor. Japonya'da suç oranı çok düşük ama kurallara uymak o kadar içselleşmiş ki insanlar kimse bakmıyorken veya hiç araba yokken bile kırmızı ışıkta geçmiyor. Ve tabii ki teknoloji. Akıllı tuvaletlerden robot restoranlara kadar her şey otomatik. Ama belki de Japonya'nın en güzel yanı şu. Bunca teknolojiye rağmen insanlar hala geleneklerine sıkı sıkıya bağlı. İşte Japonya. Teknolojiyle gelenekleri, sessizlikle kalabalığı, hızla zarafeti birleştiren ülke. Peki sen Japonya'da yaşamak ister miydin? Yorumlara yaz. Çünkü belki bir gün gerçekten oraya gidip senin için video çekerim. Her köşesinde bir hikaye olan bu dünyada bir sonraki videoda hangi ülkeye gidelim sen karar ver. Yorumlara merak ettiğiniz ülkeyi belirterek bir sonraki videoyu sen belirleyebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.